Müezza'yı banyo yapmaya hazırlıyoruz arkadaşlar. Korkmasın diye böyle birazcık şımartıyoruz, seviyoruz. Suyun yanında, suyumuzun içinde neler var? Defne yaprağı var. Bakteri, parazit öldüren. Biraz şımartıyoruz. Şimdi birazdan yavaş yavaş ıslatmaya başlayacağım onu. Güzelce oynasın, korkmasın diye. Toprakla oynamasaydı yıkamaya gerek yoktu ama saksıyı devirdiği için her tarafı toprak. Görüyor musunuz? Çok kirlendi. Kaşın kaşın kaşın. Kaşın kaşın kaşın. Temizleyeceğiz mecburen. Oynatıyoruz güzelce. Sudan korkmaması için elimizden gelen bütün şirinliği yapıyoruz. Kediler çok su sevmez biliyorsunuz. Şımarık kuzum benim. Ay, ısırdı elimi. Isırma Müezza. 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 Yaramaz müezza. Yaramaz müezza. Tatlı müezza. Tatlı müezza. Oh. Ne güzel oynuyor, görüyor musunuz? Çok sevgi dolu, çok sevgi pıtırcığı bir çocuk. Çok sevgi dolu. Bayağı da diş geçiriyor ha, şakayla şuka. Bayağı karşı koyuyor, bayağı diş geçiriyor. Böyle yavaş yavaş suyla ıslatacağım. Bakıyor suyun içine, ne yapıyor bu diye. Şimdi huylanmıyor tabii az olduğu için. Diş fırçasıyla bir güzel onu ıslatacağım, tarayacağım. Banyo yaptıracağım. İnşallah devamını çekebilecek kadar uslu durur. Çok zannetmiyorum ama uslu durmasını umut ediyoruz. Oo, çok şeker, çok şeker, çok şeker. Sevildiğinin farkında bir şeker. Nasıl banyoya hazırladığımızı görüyorsunuz. Böyle yavaş yavaş ıslatıyoruz. Tabii şimdilik sıkıntı yok. Suyun içine girince görün bir de siz. Güzelce oynuyor şu an. Başına geleceklerden habersiz. Güzelce oynuyor. Hafif hafif ıslatıyoruz böyle, suya alıştırmaya çalışıyoruz. Artık ne kadar alıştırabilirsek. Evet arkadaşlar, banyo hazırlığı böyle bizim. Maalesef hem kediyi yıkarken hem de video çekemeyeceğim için sadece hazırlık aşamasını gösteriyorum size. Artık bu kadarıyla idare edeceksiniz. Kusura bakmayacaksınız. Ablayı idare edin. Görüşürüz arkadaşlar.